Eninde sonunda belliydi bu Akgün'ün böyle bir şey yapacağı. E bak tamam üzüldün. Hayal kırıklığı yaşıyorsun, ben anlıyorum seni. Ama o adamın burada olmamasından o kadar çok memnunum ki. Ve inşallah bir an önce yakalanır bu adam.
Tamam Kaan. Ama bence sen her duyduğun şeye inanma. Tamam mı?
Ya sen ne diyorsun Yağmur ya? Ya cinayet silahı bu adama ait. Adam olay yerinde görülmüş. Ben daha neye inanayım ya? Evde biri mi var?
Babam evde ya. Oturuyor adam. Ne yapsın?
Baban ne diyor bu konu hakkında? Ya da dur bir gideyim, bir merhaba diyeyim.
Kaan saçmalama ya. Yani gerek yok. Adam zaten meşgul. Elinde sürekli telefon, stresli, yoğun. Neyse, sen bunu söylemek için mi geldin?
Ya sen inanmıyorsun değil mi bu adamın katil olduğuna?
Kaan, yani daha ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz.
Sen görüştün mü Akgün'le?
Nerede göreceğim? Hayır, nerede görüşeyim yani? Tamam neyse Kaan, teşekkür ederim beni düşündüğün için, geldin gördün ama bak iyiyim, tamam mı? İçeride de işlerim var, benim gitmem lazım, tamam? Hadi görüşürüz. Bay bay. Haberleri görmüş, beni merak etmiş.
Unutamıyor seni. Belli ki yani.
Yok canım, alakası yok. Hem biz zaten arkadaşız artık Kaan'la.
Tamam Yağmur, hadi bak bir an önce git.
Ama ben biraz daha kalmak istiyorum seninle. Biraz daha zaman geçirelim.
Yağmur, zaman geçirdik ya zaten, beraber yemek yedik. Canım benim. Daha ne yapalım? Yani bu durumda ancak bu kadar oluyor. Annem falan gelir biraz sonra. Ne bileyim, babana zaten yeterince riske attık.
Tamam, haklısın. Haklısın ama yani böyle soğuk yapma bana. Lütfen.
Soğuk davranmıyorum şu an sana. Sadece durum bu.
Ya belki de babam bugün alacak seni bir yere götürecek. Ya nereye gittiğini bile bilmeyeceğim. Belki de uzun bir zaman kaçak olarak yaşayacaksın. Son görüşmemiz olabilir. Ama sen sırf Kaan'ı kıskandın diye böyle mi yapacaksın? Öyle mi?
Öyle değil.
Öyle. Yani bazen gerçekten babam gibi davranıyorsun. Tamam. Tamam, ben giderim.
Dediğin gibi olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.